Allah razı olsun. Hocam e, benim bir sorum vardı da üç senedir gelinim oğlumla konuşturtmuyor. Hiç görüşmüyor da. E, gelinim oğluma büyü yapmış. Bir de özelini yedirmiş hocam. Bunun için ne yapmam gerekir?
Ne yapmış? Bir, bir de ne yapmış?
E, özel şey var ya, kadınların özeli.
He.
Onu yedirmiş hocam.
Şimdi oğlum benimle konuşmuyor demedin de gelim, gelinim oğlumla beni konuşturtturmuyor dedin.
Gelin ha,
Niye oğluna kabahat bulmuyorsun?
buluyorum hocam. Ona da buldum.
Ee, o, oğlun konuşmuyor senden, gelin ikinci de yerde.
Gelin de konuştur, gelin de konuşmuyor. Tıkmıyor.
Tamam, gelin de konuşmuyor ama esas senin için oğlan kıymetli, oğlu için de anası kıymetli.
Tabii.
O, oğlun konuşmuyorsa oğlunda bir problem var.
Tabii.
Oğlu.
Hocam e, baldızı dedi ki, e, hanımının ablası dedi ki, birbirimize düşkünlük diyordun ya, oh çatla patla ayırt ettim ya sizi dedi.
Buyurun.
Oğlum e, birbirimize çok düşkündük, gelinimi de çok seviyordum. Bir de e, oğlum nişanlıydı, nişanlısından ayırt etti gelinim. E, iki senelik, bir senelik nişanlıydı. E, gelinim o şey, nişanlısından da ayırt etti. Evet.
Her şeyin suçlusu gelin. <laughs> Oğlanda hiç kabahat yok.
Yani yok, oğlumda da var. Bak hocam, oğlumda da var.
Bütün problem bak, bütün hiçbir şey yapman gerekmiyor.
Ama ne yapmam gerekiyor?
Bütün problem oğlun kendini düzeltecek. Oğlun kendini düzeltmedikten sonra baldızı böyle yapmış, gelin böyle yapmış. Sen onlarla boşuna kendini yoruyorsun. Kabahat oğlunda. Koskoca adam en az yirmi beş yaşındadır. Değil mi?
otuz.
otuz yaşında. otuz yaşındaki bir adam falanca böyle etmiş, filanca böyle etmişle eğilip bükülür mü? Anasını satar mı? Efendim başka e, birinin boyunduruğu altına girer mi? O suç onda. İşi var mı? Var. Değil mi?
Çok şükür.
İşi var. Çocuğu da vardır.
Çok şükür var.
Ço- çocuğu da var. E, adam yetişmiş artık. Bundan sonra evini idare etmesini bilecek. Bu muska, muska büyü ile insanlar oğulla ana arasını açamazlar.
Ha?
Hanımla erkeğin arasını açamazlar. Kur'an-ı Kerim bunu kesinlikle söylüyor. Bakara yüz ikinci ayeti kerimesinde Rabbimiz diyor ki, bütün sihirbazlar bir sizin için kötülük yapmak isterler ama Allah dilemedikçe onların hiçbiri karı koca arasını ayıramazlar diyor.
Hı hı.
E şimdi Allah-u Teala böyle kesin garanti söylüyor da biz niye hemen inanıyoruz? Baldızı böyle demiş. Ne derse desin. O onun kötülüğünü anlatıyor.
Burada başka sebepler vardır anacığım. Ne sebepleri vardır? Onları oğlunuz tartacak, düşünecek, evini ihmal ediyor olabilir, annesini ihmal ediyor olabilir.
Yok yok, çok düşkün evine.
Tersi de şöyle çok düşkün de başlangıcı böyle olabilir. Tersinden size fazla meyillidir. Evdekiler kıskanmıştır. Ondan sonra arasını açmak için uğraşmışlardır. Ama problem burada otuz yaşındaki o evin erkeğim diye gezen adama kalıyor. Şu anda ben size tecrübelerimle söyleyeyim. Evlerin üçte ikisini, hatta dörde, dörtte üçünü hanımlar idare ediyor.
Eski erkekler hep benim dediğim olur derler ya, öyle benim beyimde.
Ama gene senin dediğine geliyordur. Peki, e,
Yok, hiç gelmiyor. Keşke gelse hocam.
şimdi mus, muska, muskadan bir, muskadan korkma.
Hep başkasının sözünü dinleyen bilir.
İki, bunlar muskadan değildir. Yüzde doksan dokuz başka sebepledir. Eğer herhangi bir muska şu bu bulursanız da Allah'ın adına sığınarak onu çok uzak bir yere götürün, gömün kardeşim. Başka da bir şey gerekmez yani, bir yere gitmeniz, bir şey yapmanız gerekmez.
Yani şey okuyorum hocam böyle, nasıl diyeyim, sabah namazından sonra, yatsı namazından sonra, akşam namazından sonra. Fatiha, e, Kafirin Suresi,
Hı hı.
bunlar Felak Nas,
Tamam.
bunlar bir şeye iyi gelir dediler. Ne kadara doğru bilmem. İki daha var da sayamadım hocam.
Ya İhlas, Felak, Nas, Ayetel Kürsü, bunlar bunlar okuduğun zaman kalkan, koruyucudur.
Evet. Ha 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 ha.
Kur'an-ı Kerim olduğu zaman büyü, muska hiçbiri size zarar veremez. Allah yardımcınız olsun. Başka soru var mı? Evladınız ıslah olsun. İnşallah annesini babasını sayar, sever.
Amin.
Evine, köyüne de sahip çıkar.
Hiç bu yanına gelmiyor. Hep kaynanası gelin orada yatıp kalkıyor hocam.
Tamam, tamam. Sen de ona güzel şeyler, yemekler yap, sana da gelsin. İnşallah. Hediyeleşin. Bayram geliyor. Sen de onu affet inşallah. Rabbim yardımcısı olsun.
Ama ben her zaman hazırım hocam. Ölüyorum zaten. Her zaman hazırım ben ona gidip kucak açmaya.
Heh, gönlüne yumuşaklık versin Allah, size hayırlı bir evlat eylesin.
Bu şey doğru mu hocam? Onu sorabilir miyim? Yani bu bayanların özelliğine girmesi.
Ya bunlara girme anacığım, girme. Hepsi haram, günah. Söylemesi bile, inanması da haram.
Ha.
Günah, şeytan maskarası olmuş, oynatmış onları. Onlara, o öyle yapanlara Allahu Teala'nın azabı, gazabı çok büyük olur. Allah ıslah etsin.
Amin.
Allah, yani bir kayınvalidenin, bir kayınvalidenin, gelinin bunları konuşması bile çok çirkin bir şey.
Amin. İnşallah bu dünyada.
Bunları ağzınıza almayın. Hiç gerek yok. Allah ıslah etsin. Şerlerinden korusun Rabbim inşallah.
Amin.
Peki, Allah'a emanet olun. Sağlık, afiyet diliyorum.
Sağ ol hocam.
Evet.
Hadi Allah'a emanet.
Amin, amin. Diğer bir telefonumuz hazır. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Ve aleyküm selam. Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine olsun hocam.
Allah razı olsun Denizli'den.
Allah vücuduna sağlık, sıhhatler versin.
Amin, amin.
Allah'ın bu yayınlarını devamlı kılsın. Rabbim güzel Allah'ım inşallah hocam.
Amin. Cemiyan. Çok teşekkür ederiz. Denizli'den mi arıyoruz?
Deniz'den evet hocam.
Çok sağ olun. Buyurun efendim.
Ben e, yıl yedi senedir filan boş, boşum. Hanımım Alzheimer hastalığından öldü.
Allah rahmet eylesin.
Allah hayırlı nasip oldu da kısmet olursa size böyle bir salih bir hanım böyle bir şeyde vurursa senin duanı istiyorum hocam.
Heh. Evlenmek istiyorsun.
Evet hocam. Senin duanı da istiyorum. Rabbim güzel Allah'ım inşallah kabul eder.
Çoluk çocuk ne diyor? Ka- karşı çıkamıyorlar mı?
Yok, kimse yok. Benim yanımda ben yalnız yaşıyorum.
Emeklisin, maaşın var.
Evet.
Ev,
yedi sekiz arasında maaşım var.
evin de var.
Evet, evim de var.
Ne güzel. İnşallah.
Güzel bir ufak bahçem de var.
Oh, çok güzel. Horoz da var mı? Tavuk var mı?
Yok hocam, onları şey etmiyorum.
Ha, onlarla uğraşamıyorsun.
Ben evden camiye, camiden evime, kahveye de gitmem.
Ama bir hanım alınca bir e, denizli horozu, tavuğu al bahçeye ya. Şöyle yum, taze yumurta yersiniz.
Hanım sağıkana üç dört tane kümesimiz vardı hocam.
He, hanım ölmeden değil mi?
Evet.
Evet, denizli deyince tabii çok güzel. Geçenlerde de biri bulursak hakiki denizli horozu göndereceğiz dedi. Ee, sağ olun, teşekkür ediyorum. Bakalım gelecek mi? Ee, ben buradan dua ediyorum.
İnşallah hocam.
Ee, kıymetli kıymetli bu abimize abimize bak evlenmek istiyor.
Allah'ım inşallah kabul eder duanı da Rabbim güzel Allah'ım.
Ashab-ı kiram Allah'ın huzuruna bekar gitmeyeyim diye son demlerinde bile nikah kıydırırlarmış.
Aynen hocam.
Cenab-ı Hak inşallah saliha bir hanımefendiyle sizin yuva kurmanızı, evlenmenizi nasip eder.
Aynen hocam.
Gönlünüzün muradını versin.
İnşallah hocam.
Geleceğiniz güzel olsun. Ömrünüz bereketli olsun.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Seyircilerimiz de buna amin diyorlar. Sağ olsunlar. Başka soru var mı?
Allah razı olsun hocam. Sağ ol. Allah razı olsun hocam. Başka yok. Allah'ın vücuduna sağlık sıhhat versin.
Amin.
Bu yayınlarını da devamlı kılsın Rabbim güzel Allah'ım. İnşallah bunların da bu şeyler alır bunlardan.
Olur. Sen sen evlen, evlenince tekrar bizi ara.
Hadi Allah'a emanet olacak. Esselamun aleyküm.
Hocam evlendim de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.